Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu Sözcü TV canlı yayınında Türkiye gündemini değerlendirdi. Genel Yayın Yönetmeni Erdoğan Aktaş'ın sorularını yanıtladı. Davutoğlu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun iddialarıyla ilgili şu ifadeleri kullandı. Herhalde Sayın Soylu'nun zihninde öylesine bir yer edinmişim ki herhalde bu arkadaşların zihninden hiç çıkamıyoruz. Hani öyle bir reklam vardı biliyorsunuz. Sorulan soruyla benim bir alakam yok. Çerçeveyle bir alakam yok. 45 dakika benim hakkımda konuşmuş. Nereden soru bana geldi. Şimdi bu nedir biliyor musunuz? Orada açık bir mesaj Sayın Cumhurbaşkanı'naydı. Ben senin için geçmişte kendi başbakanıma bile ihanet ettim. Onu arkadan hançerledim. Senin adına bazı suçlar işledim. Hatırla, bil. Bu mesaj oydu. Cumhurbaşkanı da bu mesajı gördü. Bahçeli'nin mesajını gördü. Perinçek'in mesajını gördü ve 25 gün sonra Soylu'ya sahip çıktı. Ben başbakan olarak kendi bakanlarıma sahip çıktım. Bugün de çıkarım. Efkan Ala'ya orada hakaret etti. Ben sahip çıktım. Ama 25 gün beklemez bir cumhurbaşkanı bir İçişleri Bakanı'na sahip çıkmak için. Organize suç örgütü liderliğinden hüküm giymiş Sedat Peker'in Süleyman Soylu'yu hedef alan açıklamalarına da değinen Davutoğlu şöyle konuştu. Süleyman Soylu baktı ki Sedat Peker'in ifşaatları karşısında AK Parti'den kendisine destek yok. Kamuoyundan destek yok. Hatta yapılan anketlerde %90'ı bu iddialara inanıyor. %10'u İçişleri Bakanı'na dönük bir tablo var. Bu tablo karşısında AK Parti'yi kendisini savunmak zorunda bırakacak şekilde şunu demiş oldu. Ben gerekirse AK Parti'yi yakarım. Bir kere Süleyman Soylu Türk devlet geleneğinde, demokrasi geleneğinde olmayan herhangi bir devlet ahlakını, insan ahlakını yok eden adımlar attı o televizyon programında. Selefiniz başka partiden olsa bile bir ithamda bulunmaz, nezaketsizlik yapmaz, saygıyla anarsınız. Bakın aynı anda 3 selefine saldırdı. Efkan Ala, Muammer Güler ve Mehmet Ağar. 3 selefine birden ithamda bulundu. Bu görülmüş bir şey değil. 3 selefinin ikisi kendi partisinden, biri de eski partisinin genel başkanı. Bir devlet adamının yapmaması gereken bir şey daha yaptı. Kendisinin emrinde çalışan ve halen görevde olan Mustafa Çalışkan gibi isimlere açık ithamda bulundu. Bir bakan kendi altında çalışan biri hakkında konuşmaz kamu önünde. Bir suç varsa cezalandırır. Görevden alacaksa alır ama itham edemez. Bana saldırı olmadıkça hiçbir selefim hakkında olumsuz bir şey söylemedim. Yine de bu dosyayı isimleri zikretmeden söylerdim. Ama bir saldırı bana yaşanmışsa o zaman bana açıklamak düşer. Tayyip Erdoğan sonrası liderlik yarışı diye bir şey vardı. Böyle bir hesap içindeydi bunlar. Berat Albayrak damat olarak kendisinde bunu hak görüyordu. Albayrak cahilin ta kendisidir. Zaten bu yüzden ekonomi battı. Soylu da güvenlik Dahilidir. Kendisi söyledi. Bir güvenlik makalesi okumadan görevi aldım dedi. Binali Yıldırımsa bunu geçmişten hak görüyordu. Yani benim aslında benim değil kendisinin başbakan olması gerektiği gibi bir fikir. Ben hiçbir yerde lobi yapmadım. Herkes bilir. Bir kişi bile diyemez benim başbakan olmak gibi ihtiras içinde olduğumu. Süleyman Soylu da başka bir partiden gelmiş ve burada teşkilatlanma dahil önemli konumlarda bulunmuş olmak dolayısıyla gençlik yıllarından beri genel başkan ideali var. Bunlar arasında üçü de şunu gördü. Davutoğlu oradayken işler iyi gidiyorken mümkün değil başbakanlıktan ayrılması. MYK üzerinden operasyon çektiler. Cumhurbaşkanı da zaten böyle bir şey bekliyordu. O habersiz değildi bu işten. Ben yurt dışından Türkiye'ye geldiğimde MYK'da karşımda 47 imzayla sınırlayan bir tablo vardı. Bu parti içindeki darbenin ta kendisidir.